Eski siyasetçi, iş insanı ve Trabzonspor Kulübü Başkanı Mehmet Ali Yılmaz, İstanbul'daki evinde ölü bulundu. Yılmaz'ın ölüm nedeni hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Yılmaz, bir dönem Spordan Sorumlu Devlet Bakanı olarak görev yapmıştı. 78 yaşındaki eski Devlet Bakanı Mehmet Ali Yılmaz, İstanbul Beşiktaş'taki evinde kızı tarafından ölü bulundu. Alınan bilgilere göre bir dönem Trabzonspor Kulübü Başkanlığı da yapan Yılmaz'ın ölüm nedeni henüz kesinleşmedi. İlk incelemelerde Yılmaz'ın ölümünde şüpheli bir durum olmadığı tespit edildi. Mehmet Ali Yılmaz, 1948 yılında Trabzon'un Of ilçesinde doğdu. Yılmaz, Trabzonspor Kulübü Başkanlığı sonrasında siyasete girdi. Trabzon Milletvekilliği ve Spordan Sorumlu Devlet Bakanı olarak görev yaptı. Yılmaz'ın medya ve turizm alanlarında da çeşitli yatırımları bulunuyordu. Yılmaz'ın ölümü hem spor camiasında hem de siyasette üzüntü yarattı. Ölüm nedeni henüz belirsizliğini korurken, olayla ilgili daha fazla bilgi için yetkililerden açıklama bekleniyor. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı mesajları iletilmeye devam ediyor.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.